O zaman şimdi de sizler Dilara'yı gördünüz. Öncü ve Özlem'in yaptığı saçı makyajı gördünüz. Lütfen kendi aranızda karar verip önünüzdeki kartlara Öncü ve Özlem için kaç puan vermek istediğinizi yazar mısınız?
Kıskanıyorlar bizi.
Evet, puanları da yazdığınıza göre o zaman seni lütfen bekleme
Kıskanıyorlar bizi.
Çekemiyorlar.
odasına alalım Dilara.
Yani model konusunda şanslı mıyız? Yani şanslı olduğumuz yön de var, şanslı olmadığımız yer de var. Çünkü saçta mikro kaynak var. Mikro kaynakların çıkarma zamanı gelmiş, dipler çok karışmış. Mesela ben o saça bir düz fön çekmeye kalksam imkansız, düz duramaz. Çünkü dipleri çok karışmış. Böyle maşada, <clears throat> maşada belli olmadı ama ha, bir geçen haftaya göre şanslıyım. Neden? <clears throat> Modelimin güzel bir kere. Güzel taşıyor, güzel de taşıyor. Saç rengi de güzel. Sıkıntı yok.
Diğer arkadaşlarımız modelleri, arkadaşlarımızın modelleri de çok güzel. Ki yaptıkları saçı ve makyajı gördük. Ee, gerçekten içler acısı. Bence bu haftanın birincisi biz olmalıyız.
İnşallah.
Ve hemen Ferit ve Can'ın modeli Gaye'yi çağırıyorum.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Gelin başı olmuş aslında.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Görümce topuzu olmuş.
Ayna kapansın, Gaye kendine baksın.
Özge Hanım müzik yanlış çaldı galiba. Düğün girişi olabilirdi bence. Gelin başı gibi. Doğak eksik.
Belki saçının arkasına bakmak istersin. Seni böyle alabilir miyim? Nasılsın?
Pek iyi değilim açıkçası şu an.
Sebep?
Ben zaten söylemiştim yanlış masaya gittiğini senin.
Kızın hayalleri çöktü, bir daha evlenmeyecek.
Bir dinleyelim mi?
Kına
Ne,
Demek
gecesinden soğudu.
nedir, ne hissediyorsun?
ki çok abartınca da olmuyormuş. Bence bunu öğrendim.
Yani şu an gelinden çok gelinin kız kardeşi de değil, böyle görümce gibi falan
Abart.
Yapışık, yanlar yapışık.
oldum bence.
Topuz mu yani?
Ben, ben de aynı şeyi söyleyecektim ama bir şey diyemedim.
Topuz bile olmamış bence o.
Böyle tuttum kendime.
Özge Hanım ben bir şey gösterebilir miyim?
Görümce topuzuna benzemiş aynı.
Buyurun.
Bir saniye.
Bak bunu doğak düşünün. Tamam mı?
Ondan daha simliyim şu anda zaten.
Tabii o ayrı, daha oraya geleceğiz. Bir saniye. Bakın bunu buraya taktığımız zaman bildiğin gelin başı olarak
Gelin dua olarak
Şöyle bir arkanı dönebilir misin lütfen?
çıkabilir. Döner misin?
Abi ben öyle saçlar yapmam.
Ki sen bu kadar güzel de
Ama
Tamam,
takamazsın da yani.
O saçı sen yaptın canım.
benim tarz, benim tarzım değil o.
önce yılı da iki bin dokuza falan çekmek lazım. iki bin dokuzda
Tabii simler
Aynen.
falan bu saçlar çok modaydı gelin
bir yakından bakabilir miyim?
Evet.
saçı olarak.
Evet. Tokalar da görünüyor.
Toka, toka da efsane olmuş
Bir de
Tokalar da görünüyor.
yalnız.
Senin modelinde de görünüyor.
Benim modelimde bu mikro, mikro kaynakları var.
Görünüyor. Görünmüyor mu? Sen gittin ben baktın. Senin modelinde de görünüyor.
Görünüyor, görünüyor.
Üç tane toka var zaten.
Görünüyor.
Üç tokayı mı gördün?
Yani baş, bak şimdi.
Çamur atmış.
İğneyi, iğneyi kendine batır, çuvaldızı başkasına.
Kendi saçına bak. Şimdi bu kına saçı mı?
Bak ben senin, ben senin saçını gördüm.
Bu kına saçı mı? Bu kına saçı mı? Bu kına saçı mı?
Bak tokaları da gördüm, söylemedim bile.
Senin gibi yapıyorum şu an.
Niye?
Bak senin gibi yapıyorum.
Bir de kurnazlık yapıyorsun bir de.
otuz kere aynı şeyi söyleyeceğim.
Kendi bir de kurnazlık yapıyor.
Bu kına saçı mı?
Toka görünüyor. Seninki de daha çok görünüyor.
Bu kına saçı mı? Bildiğin görümce topuzu.
Kına saçı tabii ya.
Yok bu zaten kına saçı falan değil. Bu hani
Değil, görümce topuzu.
Ne saçı?
gelini kıskanmışım da sanki böyle ona özenmeye çalışan görümce gibiyim şu anda.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Gelini
Bak
Bir de e,
kıskanan.
bak bir şey söyleyeyim. Ben birazcık biraz
Bence bu saçın bir düğünle alakası yok.
o, o, o topuza
bakın ben bir
Yani böyle
nasıl sim döktürdünüz siz ya?
dakika bir dakika bir dakika ya.
Ben onu da anlamadım.
Saçı ben yaptım.
Hani ben olsam izin vermezdim mesela.
Hayır ki zaten saçımın toplanmasını istemedim.
Ya saçı ben yapmadım arkadaş.
Sadece ilk gün diye okey dedim.
Saçı ben yapmadım mı?
Saçınıza bildiğin böyle yaparak sim döktü bir de.
Beni dinlesenize anlatayım.
Ben olsam izin vermezdim yani.
Bak ben bak ben seni gelirken gördüm.
renkli bir desim. Parlıyor bunlar.
Kristalmiş o.
O taca geleceğim daha.
Sonra seni orada izledim. Yani saçını toplayınca biraz Azra Akın'ı andırmaya başladım.
Taca bak.
Böyle hafif bir onu anımsattım.
Ya biz kına saçı yap dedik.
Yok Azra
Yani
Azra Akın saçı yap demedik.
Akın'a benzetiyorlar zaten ama
Amacı Azra Akın'a benzemek değil ki
ama
onun için görümceye
kınasında modaya
Kına kına.
benzememe gerek yoktu
getirmek.
düzken ben yaptığımda öyle benzemiyordun ama ben yap ben öyleyken o kadar çok.
öncesinde.
yani sen yapmadan önce de benziyordu zaten.
Toplayınca daha çok.
Ee, bu saçla iki bin dokuzda gelin
Ya
Bir de
olabilir. Bir saniye susar mısın?
Dur bir dakika.
Bir dakika.
iki bin dokuzda gelin olabilirdi. Bu makyajla geçen gün benim yeğenim gelmiş. Annesinin makyaj malzemelerini bulmuş. <laughs> Böyle buraları falan boyamış.
Sürmüş.
Aynı onlar gibi de makyaj yapmışsın zaten.
ya arkadaş
Özgü Hanım.
Özlem sen bir şey diyordun tam.
Evet, e, ben daha çocukken yani bu mesleğe başlamadan önce yani on yaşındayken falan diyeyim size. Anneme e, evdeyken aynı bu şekilde topuzlar yapmaya çalışırdım ben.
önlerden bir tane bırakmış zaten.
Evde.
işte hala çalışıyorsun, yapamıyorsun.
Yani e,
Hala çalış.
İşte o zaman e, evet makyöz olduğum
O makyöz zaten. Saç yapmıyor canım o.
Hala çalış.
halde ben makyöz
Şu an makyöz.
Sen de yapmaya çalış, yapamazsın.
öldü olduğum halde ben anneme böyle topuzlar yapmaya çalışıyorsam on yaşımda zaten on yaşımdan da sonra işte kuaför olacağım
Siz siz böyle saçlar yapamazsınız.
Bak, bir de bak bir dakika Selami, Ferit'i çok görmememiz lazım.
belliydi yani.
Adamın bir tane topuz bildiği var. Arkadan bağlıyor. Ya onu maşa yapıyor ya düz bırakıyor ya da çevirip böyle kına saçı yapıyormuş.
Heh, tam orada dur.
Bir tane yapıyormuş.
Abi sizin bir, iki, üç.
Üç.
Üçünüzün de kına saçından anladığınız maşa yapmak, üstüne taş takmak. Şimdi çıkacak birazdan onun.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bu değil.
Üçünüzün de anlayışı aynı.
Bak eğer maşa, maşa
Aynı.
Ferit,
olmayıp
Aynen.
Ferit, Ferit,
Sizin vizyonunuz düşük, vizyonunuz.
maşa,
Kesin ya. Konuşmayın, her şeyi konuşuyorsun.
Ferit. Sen bir salona girdiğinde böyle bir
sakin ol erkek. Erkek.
Sakin olamıyorum.
gelin
aynı anda
Erkek sakin ol.
görsen.
konuşmayalım.
Yeter.
Gelin kim diye ben olsam etrafa bir bakarım yani.
Efendim?
Ben girsem ve görsem derim ki gelin kim, gelin nerede? Gelin getirmemişler herhalde. Gelinsiz kına
Hayır, o bir de tacı ne?
Yani bu- Bu kesinlikle ve
O taç ne? Yine ucu kalkık.
En azından o taçla, o taçla en azından bir gelin
kesinlikle kına saçı değil.
Şöyle bir arkanı gösterebilir misin?
olduğu ortada. O ne öyle kenara bir toka kondurmuşsun.
Bir de tacın- Tacın ucu kalk, kalkık.
Ya O Siz anlayamazsınız.
Kuş mu o da? Kuş mu?
Sizin vizyonunuz dar dar.
Gerçekten dar, gerçekten dar.
Bence senin vizyonun çok dar.
Gel.
Vizyonunuzda bir tane maşa yapıp üstüne taç takmak var. Başka bir şey yok. Al, bakın, yatın, yatın kalkın, yatın kalkın ki ben farklı bir saç yaptım da izleyici bir tane
Ben kızımın saçını topluyorum sabah öyle okula giderken.
Farklı mı?
farklı saç izleyecek.
Geçen hafta gördük bu topuzun bir değişiğini.
Sizi sayemde izleyici farklı bir saç görecek.
Geçen hafta gördük.
Üçünüz de aynısını
Yanları yapıştırmışsın. O duak desen doğan ucu kalkık.
değil, o değil.
Üçünüz de aynı saçı yapmışsınız, bana konuşuyorsunuz.
Ya şöyle bir ta- saça bir müsaade ederseniz bir taç takmak istiyorum.
Ha, dördüncü Tam olsun. Tam tam.
Bir saniye.
Tamlandı.
Tam gelin başı oldu şu an.
Evet.
Tamam şimdi
Evet.
Ya tacı taktık.
arkaya
Basit bir gelin saçı oldu.
Doğan-
Dediğim gibi iki bin dokuzlu yıllarda e, gelin olabilirdi hanımefendi. Zaten duru güzelliğinde öldürdün. Yani Ya-
Ki bana ağır makyaj hiç yakışmaz. Nasıl bir makyaj tekniği hala onu sorguluyorum.
ya bir şey merak ediyorum.
Onu yapan kör oldu, kör.
Hani dedin ya sen hayal ettin mi, bir şeyi düşündün mü falan diye. Sen neyi hayal ettin de yaptın bu makyajı?
Selami Bey.
Şaşırıyorum.
iki bin dokuza kadar...
Selami ben de şunu koyayım.
Sen de duvak tak o zaman sene iki bin dokuzları hatırlayalım.
Yap, beni sinirlendireceksin.
Benim de bir daha kına yapasım var zaten. <laughs> Şöyle bir daha açayım. Yani.
Bakın izliyor musunuz vizyonlarını? Şuraya bak.
İşte canım senin yaptığın, senin yaptığın işte
Seyirciler karar veriyor zaten. Merak
Nerede kız?
saçın sonucu bu.
Saç nerede? Saç?
Kız güzel, kızın gö- gözlerine bir bak, güzelliğine bir bak.
Ya arkadaş, Ya Saç
Çıkar o
İşte o saç açık olsa.
nerede ya?
Saç yok ki, yok yok yok.
Saç nerede? Döner misin? Nerede saç?
Dön, dön. Bir bak, bir bak.
Kapattınız saçı ya. Çekin Zırvalıklarınızı buradan.
Bırak, çıkar o tacı. Çıkar, at şunu.
Al şu zırvalığını sen de.
At.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen de al zırvalığını.
At.
Nereye götürüyorsun?
Ver onu bana. Bir dön, bir canım bir döner misin?
Model benim modelim.
Canım.
Elleyemezsin.
Ellemiyorum.
Elleyemezsin.
Canım bir döner misin?
Elleyemezsin.
Bu, bu kına saçı mı şimdi?
Ya bırak.
Bu nasıl bir topuz Allah aşkına?
Balerin topuz, balerin.
Sen de kendine sanatkarım diyorsan ben de sana hiçbir şey demiyorum.
Kına saçı tabii.
Şuraya bak.
Hayret bir şey ya. Ben mi toplayayım ya?
Müdahale ediyorsunuz ya.
Yeter ya.
Simler hakkında bir şey söylemeyecek misiniz? Sim Sever misin?
O simleri Selam Bey söyledi, iki bin dokuza götürdü bizi. Nostalji yaşıyoruz şu an.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.